Vatandaşımızın bankaya olan borcu bitmediği sürece maalesef ve maalesef bu ülkede bankalar yüzde altmış, yüzde yetmiş kar etmeye devam edecekler. Bakın, ülkemizde bulunan tüm bankalar neredeyse en az yüzde elli kar açıklıyorlar her yıl. Bu parayı kimden kazanıyorlar? Emekliden, işçiden, memurdan, dar gelirli vatandaşımızdan kazanıyorlar. En büyük parayı bunlardan kazanıyorlar. Şimdi biz emekliye bin liranın altında maaş veriyoruz dul ve yetim maaşı alanlara. En düşük emekli maaşı bin beş yüz lira. Ortalama ülkemizdeki emekli maaşı ortalaması ise bin yedi yüz lira. on üç milyon kişi emekli maaşı, dul yetim maaşı alıyor. on üç milyon. Şimdi ortalama bin yedi yüz lira, ülkemiz hayat şartlarını düşündüğümüzde bu parayla geçinebilmek, vatandaşımızın ay sonunu getirebilmesi maalesef imkansız. İşte bu nedenle vatandaş bankaya koşuyor. Şimdi hep beraber bir değerlendirelim. Hepimizin cebinde iki tane, üç tane kredi kartı var değil mi? Var. Olmayan paranın sefası. Kredi kartı, plastik kart. Vatandaş, ben, sen, o hiç fark etmiyor. Hepimiz bu kredi kartlarını kullanıyoruz. Bankaya borçlanmaya devam ediyoruz. Sonra emekli ek hesaptan para çekiyor. Sonra emekli baktı geçinemiyor. Bu sefer gidiyor tüketici kredisine başvuruyor. Şimdi kredi kartını kullandı, yetmedi. Ek hesaptan para aldı, yetmedi. Şimdi sıra tüketici kredisine geldi. Şimdi vatandaş alıyor bu tüketici kredisini, en az üç yıl boyunca kendisini bankaya esir ediyor. Şimdi emekliden bahsediyoruz. Bakın elli yaş üzeri vatandaşlarımızdan bahsediyorum. Herkes parayı nasıl harcaması gerektiğini çok iyi biliyor. Hiçbir emekli keyfe geter gidip bankadan kredi almaz. Böyle bir şey yok. Niye? Çünkü almış olduğu emekli maaşı yetmiyor. Sonra vatandaş bir bakıyor, bir iki ay nefes alıyor, rahatlıyor bu krediyle. Sonrasında görüyor, ben bu kredinin taksitlerini ödeyemiyorum diyor. Sonra gidiyor borcu borçla kapatmak için bir daha kredi alıyor. Örneğin kredi taksidi altı yüz yedi yüz liraysa bu bin beş yüz liraya çıkıyor. Geçmişteki ilk almış olduğu tüketici kredisini kapatıyor. Elinde üç beş kuruş para kalıyor. Onunla da ay sonunu getirmeye çalışıyor. Bakın, bu sürdürülebilir bir ekonomi değil. Bu vatandaşımızı adeta bankalara esir etmek anlamını taşıyor. on üç milyon emeklinin neredeyse on milyonu bankaya borçlu. İcralık olmuş. Bakın ülkemizdeki icra dosyası sayısı yirmi üç milyon. dört milyon vatandaşımız kara listeye alındı. Yani sicili bozuk.
Vatandaş borç bataklığının içerisinde kendisine uzanacak olan bir yardım elini bekliyor. Şimdi bunun için emeklilerimizin bankaya olan borçlarının bitmesi için bizim Emekli T V olarak her zaman söylediğimiz bir şey var. Bunun adı emekliye faizsiz on maaş kredi. Evet, vatandaş eğer iki bin lira maaş alıyorsa çarpı on toplamda yirmi bin lira faizsiz kredi alacak. Gidecek o bankadaki borcunu kapatacak. Kendisine kredi veren kamu bankalarına da bunu toplamda beş yılda değerli izleyicilerimiz ödeyecek. Yoksa bu işin içerisinden vatandaşın çıkabilmesi, ay sonunu getirebilmesi imkansız. Mümkün değil. Yoksa emekli öleceği güne kadar bankaya kredi taksiti ödeyecek. Bu on maaş faizsiz krediyi alan vatandaşlarımıza hiçbir bankadan da bu borç bitene kadar kredi verilmeyecek. on maaş faizsiz kredi hayata geçmediği sürece bu vatandaşımızın bu borç bataklığının içerisinden çıkma şansı sıfır. Net bir şekilde bunu ifade edebilirim. Mümkün değil. Çünkü vatandaş yakasını kaptırmış, elini kaptırmış, kolunu kaptırmış, sonra da bankaların kölesi haline gelmiş. Değerli izleyicilerim bakın. Bu ülkede bankaya borcu olan vatandaşımızın sayısı her geçen gün artıyor. Çünkü gelir aynı ya da geriye gidiyor. Ama vatandaş gidiyor bankaya koşuyor, koşuyor, koşuyor. Dünyanın hiçbir yerinde bankalar bizdeki kadar para kazanmıyor. Burası cennet, banka cenneti. Çünkü herkesin bankaya borcu var. Herkesin cebinde bir kredi kartı var. Herkes bankadan tüketici kredisi almış, kendisini bankaya adeta köle etmiş. on maaş faizsiz kredi hayata geçtiği zaman işte bu sorunların neredeyse yüzde ellilik kısmı ortadan kalkacak. Şimdi bakın, bir furya var. Ev kredisi, araba kredisi, tüketici kredisi diye bir furya var. Arkadaşlar, bu paraların hepsi sizlerden geriye alınacak. yüz bin lira aldığınızda on beş yıl bir konut kredisi ödediğinizde toplam geriye iki yüz altmış yedi bin lira ödüyorsunuz. yüz altmış yedi bin lira faiz ödüyorsunuz. Evet, ben kimseye kredi alın falan demem. Asla öyle bir şey söylemem. yüz bin lira aldığında geriye iki yüz altmış yedi bin lira ödüyorsun.
Yani şu anki bir rüzgar estiriliyor. Bunların hepsi suni rüzgarlar. Bunların hiçbiri hastalığı tedavi edebilecek çözüm yolları değil. Bunların hepsi palyatif, yani geçici çözüm yolları. Şimdi evi satıyor, müteahhiti zengin ediyor. Bankayı zengin ediyor. Vatandaş birkaç yıl sonra zaten bu kredi taksitlerini ödeyemeyecek. Bu kredilerin yüzde ellisi batağa girecek. Göreceksiniz. Geçmişte de aynıları oldu. Bir hava estiriliyor. sıfır altmış dokuzla kredi veriyoruz, sıfır elli dokuzla kredi veriyoruz diye sanki bedava veriyorlar. Bizim vatandaşımız da, emeklimiz, işçimiz, dar gelirli vatandaşımız da bu oyunu maalesef yiyor. Türkçesi bu, kusura bakmayın amiyane tabirle. Bankalar para kazanmadı, hiçbir işe girmez. Vatandaşa yaptıkları o janjanlı reklamlar var ya, onlarla vatandaşı kandırırlar. Bizim vatandaşımız da inanır, gider ev alır, onu alır, bunu alır. Sonra bir yıl sonra da perişan olmaya başlar. Onun için eğer durumunuz varsa kredi alırsınız, ödeyebilecek. Yani örneğin bir vatandaşımız kirada oturuyorsa ve bu krediyi ödeyebilecek durumdaysa gitsin kredi alsın, bunda bir problem yok. Ama ödemeyecek durumda olan, riskte olan gelir grubuna sahipseniz sakın ola ki bankadan kredi almayın. Bankanın önünden bile geçmeyin. Lütfen rica ediyorum sizden, bankanın önünden geçmeyin. Çünkü ülkedeki yirmi üç milyon icra dosyasına sizin de dosyanız eklenebilir. Zaten bir şey olmaz diyenlerin dosyaları var şu anda icra dairelerinde. Evet, öderiz, bir şey olmaz, bakarız diyenlerin dosyaları şu anda icra dairelerinde. Ülkemizde yaklaşık yirmi üç milyon vatandaşımız icralık olmuş halde. En büyük alacaklılar da bankalar. Çiftçi gidiyor kredi alıyor, tarlasını bankaya kaptırıyor. Gariban emekli gidiyor kredi alıyor, elinde bir tane ev var, evini kaptırıyor, arabasını kaptırıyor. Onun için kardeşim, hani işin Türkçesi, kusuruma bakmayın, aç kalın ama bankanın kapısından içeriye girmeyin. Kusura bakmayın, özür diliyorum, hepiniz benden büyüksünüz ama banka işi hayal işi. Kusura bakmayın. Garanti paranız varsa, ödeyebilecek durumdaysanız bunun kararını siz verirsiniz. Ben buna da bir şey diyemem. Yoksa bankanın önünden bile geçmeyin. Saygıdeğer izleyicilerimiz, kimlerin emekli maaşı iptal edilecek ona geliyoruz. Bakın, bu ülkede maalesef ve maalesef bazı işler televizyonlarda anlatıldığı, gazetelerde yazıldığı gibi değil. Bazı işler perde arkasında çok ama çok farklı yürüyor. İşte bu işlerden bir tanesi de emeklilik maaşının iptali. Kimlerin emekli maaşı iptal ediliyor?
Önce yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde kimlerin emekli maaşı iptal edilecek onu anlatalım. Ardından da Türkiye'de kimlerin emekli maaşı kesilecek, iptal edilecek ve aldıkları paralar faiziyle beraber geriye alınacak. Bunu da ikinci safhada anlatmaya çalışayım. Bakınız, herkesin hayali insanca yaşayabileceği az ya da çok bir emekli maaşına sahip olmak. Bir vatandaşımız yirmi beş otuz yıl boyunca alın teri döküyor, gece gündüz çalışıyor, sigorta primi ödüyor. Neden? İleride kimseye muhtaç olmamak için az da olsa bir emekli maaşım olsun, ben kimseye muhtaç kalmayayım. İşte bu maaşa kavuşabilmek için herkesin hayali bir emekli maaşına kavuşabilmek. İşte bundan hareketle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız biliyorsunuz Türkiye'de geriye doğru on yıl borçlanma hakkına sahipler. Onlar isterseler on yıllık primi öder ve emekli maaşına kavuşurlar. Bugünkü rakamla değerli izleyicilerimiz günlük kırk dört lira ödeyerek toplamda üç yüz altmış üç yüz yetmiş bin lira ödeyerek emekli olabilirler. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ev hanımı da olsa orada çalışsın çalışmasın yaşını doldurmuş olanlar varsa bu parayı öderseler emekli olabilirler. Bu yasa otuz bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden önce altmış yetmiş bin lirayla yürüyordu. Vatandaşımız altmış yetmiş bin lira ödediğinde şu anki rakamla iki bin üç yüz iki bin dört yüz lira civarında bir emekli maaşı alıyor. Halen alıyor. Ama şu anda yaklaşık üç yüz altmış üç yüz yetmiş bin lira bir ödeyen, toplu parayı ödeyen yurt dışında yaşayan vatandaşımızın alacağı maaş yaklaşık beş yüz lira civarında. Yurt dışından emeklilik cazip mi? Hayır değil. Artık bu cazibe ortadan kalktı. Ama bazı yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de olmamalarına rağmen kendilerini bir X şirketinden, iş yerinden sigortalı gösterdiler. Dediler ki ben her ay sana primlerini gönderiyorum. Sen de bunu git devlete yatır dediler. Ama bu vatandaşlarımız bu sırada Türkiye'de değiller. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Avusturya'da, Belçika'da, orada burada bu vatandaşlarımız ekmek parasını kazanmak için gurbet ellerdeler. Her ay para da gönderiyorlar. İki türlü sorunla karşılaşmaya başladılar. Bir, para gönderdikleri bu kişiler onların adına devlete sigorta primlerini ödemedi. İki, Bu vatandaşlarımızla ilgili yapılan araştırmalarda bu vatandaşlarımızın Türkiye'de olmadıkları tespit edildi. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında bulunan vatandaşlarımızı sırf bu nedenle dolandırmak için kurulan bazı şirketler var. Vatandaş o şirketten kendisini sigortalı gösteriyor, parasını ödüyor ama o dolandırıcılar devlete bu vatandaşımız adına sigorta primini ödemiyor. Örneğin on metrekarelik bir iş yerinde, bir çay ocağında yüz kişiyi sigortalı göstermişler. Bu fiziken, mantıken zaten mümkün değil. Sigorta kurumunun müfettişleri görüyor ve bunların emekli maaşını iptal ediyor. Sonra da aldıkları tüm maaşı faiziyle beraber geriye istiyor. Evet. Hadi buyurun. Bir kısmı ise hiç Türkiye'de gelmiyor, gitmiyor. Kendini buradan emekli ediyor. Onların da maaşı da direkt kesiliyor. Aldıkları para da değerli izleyicilerimiz faiziyle beraber ödeniyor. Ödemezse haciz işlemi başlatılıyor. İcralık oluyor. Şimdi bakın, bu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın temel sorunu. Peki çözüm yolu ne? Yurt dışındaki vatandaşlarımız emeklilik iptallerini nasıl ortadan kaldıracaklar? Değerli izleyicilerimiz, bakın hukuken bunu yapabilirsiniz. Bunda bir problem yok. Ama benim size tavsiyem şu. Bundan sonra özellikle emekli olacaklara söz sesleniyorum. Hukuk dışı bu tarz olaylara tevessül etmeyiniz. Er ya da geç bu iş ortaya çıkacak. Sakın. Devletin, S G K'nın hatası var mı? Var. Vatandaş emekli olmuş. Üzerinden altı, yedi, on yıl geçmiş. on yıl boyunca sen neredesin diye sormazlar mı adama? Bu vatandaş on yıl boyunca emekli maaşı alırken sen neredeydin? Neredeydin arkadaş? Ben soruyorum. Madem şüpheli bir durum var, emekli etmeden önce durumu tespit et, gereğini yap. İşin üzerinden on yıl geçmiş vatandaş emekli maaşı alıyor. O parayla bazıları geçiniyor. Ondan sonra da hadi çık işin içerisinden. Mutlaka bu türde olan vatandaşlarımız için bir af çıkması gerekiyor. Kusura bakmasın devletimiz bunu yapmak mecburiyetinde. Çünkü bu af olmadıktan sonra bu vatandaşlarımızın çilesi de bitmeyecek. Hukuka gidenlerin çoğu netice alamadı, bunları biliyoruz.
Bununla ilgili önümüzdeki günlerde özel bir yayın yapacağım. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız böyle bir durumunuz söz konusuysa bizi çok yakından takip edin. Emekli T V'ye mutlaka abone olun. Peki Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız içerisinde kimlerin emekli maaşı iptal edilecek? Bu da çok önemli bir konu. Şimdi bakın. Örneğin Ali amca, Mehmet amca bir iş yerinde hiç çalışmamış. Hiç gitmemiş. Patronunun bile kim olduğunu bilmiyor. Ne kadar maaş aldığını bilmiyor. S G K'ya genellikle bu tür şikayetler gittiğinde S G K denetmenleri, müfettişleri bu işi soruştururlar. Giderler iş yerine, bakarlar. Bakarlar ki orada çalışanlar arasında ya da çalışmışlar arasında hakkında araştırma yaptıkları kişiyle ilgili hiçbir bilgi yok. İşçiye sorarlar, sen bunu tanıyor musun? Yok. Patrona sorarlar, sen bu adama kaç para maaş veriyordun? Yok, bilmez. Sonra derler ki gel bakalım kardeşim buraya. Sen burada çalıştın mı? Cevap veremez. Patronun kim? Bilmez. Kaç para maaş aldın? Hangi banka üzerinden para yatırıldı? Bilmez. Sonra bu vatandaşımızın, Türkiye'de yaşayan bu vatandaşımızın emekliliği şüpheli duruma düşer. Daha sonra hazırlanan raporla vatandaşımızın emekli maaşı, emekliliği iptal edilir. Değerli izleyicilerimiz bakın. Geç mi? Geç. Vatandaş on yıl boyunca emekli maaşı almış. Sen onun emekli maaşını kesiyorsun. O da diyor ki bugüne kadar neredeydin arkadaş? on yıl sonra gelinir mi? Ben emekli olurken neden tespit etmedin? Ben bunu bilmiyordum diyor. O iş yerine ben her ay sigorta primini ödedim diyor. Ama o sana ödemediyse benim suçum ne diyor? Şimdi vatandaşın emekliliği bu şekilde iptal ediliyor. Peki çözüm ne? Bakın tek bir çözüm yolu var. O da af. Bir af çıkmadığı sürece göreceksiniz ülkemizde binlerce vatandaşımızın her yıl emekli maaşı iptal edilmeye başlanacak. Binlerce, binlerce vatandaş maalesef ve maalesef bu duruma düşecek. Ben hukuka uygun yapılıp yapılmadığını konuşmuyorum. Bu başka bir şey ama vicdanım on yıl boyunca emekli maaşı almış olan bir vatandaşımızın o içinde bulunduğu durumu gerçekten kaldırmıyor. Zaten düşük emekli maaşları var. Şimdi biz o vatandaşımızdan gider icra yoluyla o parayı faiziyle beraber alırsak bu vatandaşımız ne hale düşecek diye şu anki o görüntü gözümün önünde. Nasıl ödeyecek?
Kusura bakmayın. Yanlış mı yaptılar bu emeklilerimiz? Evet, yanlış yaptılar. Kabul ediyorum. Asla böyle bir şey yapmayın sakın. O ayrı bir şey. Ama on yıl sonra gelen adalet vicdanlı, ahlaklı değildir. on yıl sonra geç gelen adalet, adalet değildir. Kusura bakmayın. Saygıdeğer izleyicilerimiz, emekliliği iptal edilen vatandaşlarımız bize yazmaya devam ediyorlar. Çok sayıda vatandaşımız bu durumda. Bizimle irtibata geçiyorlar. Ne yapabiliriz? Nasıl çözüm yolları bulabiliriz diyorlar. Bunlarla ilgili de önümüzdeki günlerde çok önemli bilgileri sizlere aktaracağız. Bu durumda olan vatandaşlarımız varsa Emekli T V'ye mutlaka abone olsunlar. Çok yakından takip etsinler. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili çok önemli bir yayın yapacağız. Mutlaka takip edin. Bu işten kurtulmanın yollarını size ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Geliyoruz Temmuz zamlarına.